Nasılsınız?
Tebrik ederim. Sağ ol.
İyisiniz?
Çok teşekkürler. Çok
En sonunda Allah razı olsun sizlere.
Teşekkür ederiz.
Geldiniz, gördünüz.
Evet. Biz bunu yeni görmedik. İki yıldır görüyoruz da.
Ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu.
Makine, ekipman, e, malzeme vesaire.
Evet, evet.
Şimdi şu yolu zaten kendi taşlarıyla söktük.
Tabii.
O taşları tekrar oraya dizerek yapacağız.
Güzel bir şey, çok güzel, çok güzel.
Tabii olur, olur.
Ne mutlu.
Niye olmaz?
Buraya da herhalde sekizlik mi kullanıyorsunuz?
Buraya normal sıfır sekizlik kullanıyoruz başkanım.
Hı hı.
Şimdi buradan sonra buraya geçeceğiz zaten.
Tamam.
En sona geniş caddeyi bırakacağız.
İyi, hayırlısı olsun.
Bahçe seviyelerinde falan var mı sıkıntı?
Hiçbir problem yok. Hiçbir problem yok.
Su basma olayı falan yok değil mi?
Su basma azıcık alınsa olacak. Bizim tarafımızda var.
Şimdi burayı kaldırdığı zaman arkadaşlar ayarlayacak seviye.
Onların hepsini ayarlayacağız.
Oralarını böyle bunu aşağı düşürüp şey
Onların hepsini ayarlayacağız başkanım.
Hı hı.
yapmak.
Ama teşekkür ederiz. Yıllardan sonra yolumuz olduğu için mutluyuz tabii.
Ne kadar yıl sonra mesela?
Yani çok uzun yıl oldu. Yani ben buraya e, yaklaşık e, ne kadar oldu? yirmi beş yıl falan oldu ben buraya evi yapalı. E, bir defa çok baskıyla, imzayla, e, imza toplatarak yaptırmıştık yolu. E, sonra tekrar elektrik çalışmaları, su çalışmaları oldu, bozuldu.
Bozuldu.
Yani en az bir on yıldır böyle.
on yıldır.
Evet.
E, park konusu eğer atlanırsa bir dilekçe verirseniz durumu hakkında bilgi de verir size.
Hı hı.
Yani genellikle plana alınmış oluyor. İş, e, diğer işler onun önüne geçiyor bazen.
Hı hı.
E, zaman içinde yapacağız ama. Kolay gelsin, hoşça kalın.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Burayı çok geçemiyorduk, yaptılar. Çok teşekkür ediyor herkese.
Rica ederiz.
Çok sağ olun.
Nerelisiniz? Tokat mı, Amasya mı?
Samsun. <laughs> Evet.
Samsun'un neresi?
Vezirköprü.
Vezirköprü.
Evet.
Burada çok var Vezirköprülü hemşerimiz ya.
Evet, hep çok ya.
Evet.
Çok sağ olun kardeşim. Buradan pazara gidemiyorduk, çöp atamıyorduk. Allah razı olsun.
Evet. Burası daha önce ne durumdaydı?
Alandık yani üstümüz.
yirmi, yirmi beş yıldır mı olmadı diyorsun?
yirmi beş seneden beri burası çok berbattı. Su e, gezer artık e, yani gölünü mü ararsın, tuvalet kanallarımız basıyor.
Hı hı.
Burası su içinde.
Evet.
Ya o zaman gelip de görseydiniz e, hak verecektiniz. Çok berbattı, çok kötüydü.
Ya biz gelip gördük burayı, defalarca gördük. Diğer konularda yol haricinde belediye ile ilgili e, var mı bir düşünceniz,
Ama o
Yok, yok mahallemiz
sıkıntınız, probleminiz?
yok, başka bir mahallemiz güzel yani tabii yavaş yavaş ama
güzel şey mesela ama her şey olacak ama biz de şey ettik.
Saray da çok güzel bir yer.
Ha, aynen öyle.
yok, sarayımız da e, güzel.
Kemal Paşa da güzel bir yer. Evet. Evet.
Yani gerçekten hani saray ismi çok güzel.
Ya şimdi diyelim ki tabii.
Ama her tarafta olursa çok güzel olacak.
Saray gibi bir saray olsun istiyoruz
Aynen
Evet, tabii
tabii.
öyle.
herhalde. Ama yolumuz hani ha başladınız, sağ olun, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ee, e, başlanmış iş bitmiş sayılır.
Sağ olun. Tabii tabii tabii.
Başlandı, hiç olmazsa hani e, çamurdan kurtuluruz.
Yani bizler görevimizi yapıyoruz ama e, yani görevimizi yaparken de şöyle mahalli müşterek e, sorunlar üzerinden hareket ediyoruz. Yani kimsenin bireysel bir e, işine öncelik falan verdiğimiz yok.
Yok yok.
Sadece pozitif ayrımcılık yaşlılar için olabilir, e, şehit aileleri için olabilir, engelli insanlar için olabilir, ne bileyim kadınlar için olabilir.
Ya ya öyle ya.
Bu bu şekilde.